Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neydi bunun adı? Sumbor bilmem ne bir şey diye bir oyun var. Onu oynayacağız. Ben abo abo kısa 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 falan filan uğraşamam. O yüzden kısa kısa bugün Sumbor bilmem ne bir tane oyun oynayacağız. Ben bir oynamıştım bu oyunu. Bu ne? Of. Allah bereket versin abim. Allah bereket versin. Bugün karlı günümüzdeyiz. Hemen şunları şey yapacağız. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle bir oynayacağız. Bu sefer mavi zaten çekmiyordum. Neden olmasın, çekeyim dedim. Çekiyorum ben de işte. Ne anlatayım, ne diyeyim ki. Ha, bunları şey yapacağım. Param bitene kadar şey yapayım. Ben hatta videoyu burada durdurayım. Bu parayı bitirdikten sonra tekrar görüşürüm. Bay bay. Evet arkadaşlar, hepsini ben paramı bitirdim ve devam ki yapıyoruz. Şöyle bir oyun arkadaşlar, bu böyle karşıdan minik minik canavarlar geliyor. Adamlar geliyor. Daha doğrusu şöyle diyeyim. Bizim bir tane şu altta şöyle göstereyim. Şu bak kardeşim. Şu altta şurada bir tane abimiz var. Gördünüz mü? O abimiz bizim şu sandığı çalıyor. Bir şu karşıdan bakın, şuradan gelecek. Gel, bu değil ha. Multi falan geliyor. Bunlar karşıdan gelenleri de korumaya çalışıyor. Bir dakika kardeşim. Heh. Şunlar geliyor karşıdan gördüğünüz gibi. Bu abimiz de diyor ki ben savunamayacağım. Canavar çağırıyor falan filan. Bunlar koruyor. Ama bu şeyler, adamlar gelip buradan geçerse şöyle sandığınızda kaybediyorsunuz. En baştan başlıyorsunuz. Çok gıcık bu oyun. Evet, çok gıcık. Evet, şurada mesela sırayla wave'ler var. Wave 44, wave bilmem ne kaç falan var böyle. Hatta para biriktirip şuradan gelip böyle Common Legendary, Epic 2 Legendary falan filan şunlar var. Burada gördüğünüz gibi monsterlarımız falan geliyor, canavarlarımız yani. Böyle bir oyun. Bakalım bugün ne yapacağız, neler yaşayacağız. Anam. Bugün bakalım neler yaşayacağız. Şöyle bakalım ne. Monster Attack Boost var. Bunu yükseltelim. Bence lazım olur falan. Upgrade mi? Bu ne? Upgrade falan filan var. Buna geç. Boş. Bu ne oğlum? Anam. Hep üçü bir arada. <laughs> Üç bir arada silme. Silme de şu.
Bakın silmek. Silmek. Sildi. Çok saçma isimler. Grammy. Sreketi. Bu ne böyle bir moç haç mı nedir öyle bir şey. Böyle görüyorsunuz. Bunlar böyle canavarlarımız, bunları kullanıyoruz, ediyoruz, ediyoruz bunlar. Mesela şunu çok kullanmamışım. Bir levelde kalmış. Şu 8 levelde kalmış. Böyle şeyler var. Legendary'm hiç yok ya. Legendary. <clears throat> Hiç çıkmadı. Böyle epic mepik gidiyor böyle. Gördüğünüz gibi bizim kardeşliklerimiz de şurada öldürüyorlar milleti. Ha bu arada buradan yükseltme yapabiliriz. Buradan da gördüğünüz gibi bütçemize mesela neymiş? Flasher. Bunu buraya koyuyoruz. Adamı öldürüyoruz. Bu varmış. Bunu donduruyoruz. Adam donuyor. Mesela şu var, ateş topu atıyoruz. Adamın canını götürüyor. Öyle bir şeyler var. Mesela bir tane daha ver görünüşü topçuktan. Bir tane daha verirse şeyden alacağız. Karakter alacağız. Kırmızı gelmeye başladı baya. Hayvan oldu hayvanlar. Şöyle bak şunlar. Gelecek bak bak. Aa, babaları geldi. Babaları geldi. Vallahi babaları geldi. Şunlar falan böyle. Bu güçlendirme falan verebiliyor. Bir şeyler yapabiliyor. Şunu alalım bu kadar. Ne yaptın? Ne yaptın kanka? Senin bir şey yararın olmadı ama. Ne yapıyorsun? Sen ne işe yararsın? Heh. Şimdi bakın buraya tıklayınca ne oluyor? Ben bakmayacağım. Bakmıyorum. Evet. Ne çıkıyor? Koyuyoruz. Bu ne lan? Ana. Spiky çıktı. Spiky. <clears throat> Ay bozmadı. Aa geldiler ya. Bunlar çakal arkadaşlar. Bunlar sinir oluyorum ben. Dondur aga. Hiç yapma, dondur bunları. Aa can veriyor. <clears throat> Arkadaşlar benim biraz şey oldu da. Kamera açıyorum bu ara. Kamera açayım. Ne diyorsun? Açabileyim mi? Açamıyorum. Galiba. Ama boşuna açılırsa açılır. Abo. Maşallah abi maşallah. Hoş geldiniz hepiniz. Çok özlemiştim ama olsun yani. Abo. Ağzımıza tükürdüler. Vallahi ağzımıza tükürdüler. Ne yapıyorsun kanka sen? Ha can veriyormuş. Şu ana şu babaları var ya, bunun babaları şey veriyor. Can veriyormuş. Evet.
Var ya. Her an kaybedebiliriz. Her an her şey olabilir. Monitör adam geldi, monitör. Bu ne ya? Geç. Üzüldü. Şuradan giderken üzüldü. Üzüldü abi. Bu ne la? Bu ne la? Ne? Ha şey. Geç. Çok da bir işe yaramıyormuş. Evet, 10 dakika olunca büyük ihtimal salacağım. 8 dakika falan olunca bitiririm. Bu arada bana unutmayın bu arada. Bu aralar video gelmiyordu. Artık gelir. Tatile falan gideceğiz zaten. Orada tatile gideceğiz. Bir hafta falan kaldı. Yani bir hafta kaldı. 7 gün falan kaldı yani. Evet. Emmiler geliyor emmi. Hıyarlarımız geliyor şuradan. Geliyorlar. Bu ne? Ha. Yükseltme abimiz şu bizim klasik silme abimize bir yükseltme yaptım. Şu silme. Şu silme. Bu arada 8 dakika oldu. Ben videoyu bitireyim. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Like ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.